Herkese merhaba izleyiciler, oyuncular ve sporcular. Ben Asil. Şimdi görebileceğiniz üzere Jungle'a Garen çektim. Yanında Sett ve Ekko var. Birisi Jumper, diğeri de Madara. Yani Murat'la Madara ile pire girdik üç iki. Şimdi güzel bir maç olmasını diliyorum. Biraz zor maç buldu ve bu maçtan ne kadar iyi bir iş çıkarırım bilmiyorum ama kritik Garen'in şakası olmaz. Hem çok can yeniliyor hem çok büyük yok etme potansiyeline sahip. Biraz kör pik aldım diyebilirim. Ama güzel bir maç olacağını düşünüyorum. Şimdi ilk item dinamik çizmesi ama ikinci item kararma çıkacağım. Kararmayı buraya eklemeyi unutmuşum. Neden neden? Ben sizi mutelemek de istemiyorum şimdi. Bir şey yazarsınız görmem ben yazdım falan. Belli. Set çekmenden belli zaten. De Demacia ile Noxus'un savaşına şahitlik edeceksiniz şimdi. Bir yerde Noxus generali, diğer diğer tarafta <laughs> Demacia'nın generali. Generaller kapışması. Bence böyle bir görev çıkartmalı Riot. Neden derseniz mesela hikayesel açıdan baktığımız zaman Volibear'la Ornn'un kapışması var. İkisi belli bir seviye ve dakikadan sonra duelloya giriyor. İşte Asol Smolder, Asol'le Smolder'dır. Pyke'la Pyke mı? Yok. Kha'Zix'le Rengar. Jax'le Bel'Veth. Bu tarz şeyleri bilmiyorsanız eğer araştırabilirsiniz. Bu tarz kapışmalara bence Demacia Noxus Savaşı diye eklenebilir. Ve güzel First Blood geldi. Dari base attı. Okey. Dari base atabilir. Güzel. Hızlı hızlı. Bu arada ne kadar E geliştirirseniz sizin o kadar karınıza. Yani ben seviye altıya kadar E, W gelişmeyi düşünmesem de dörtte geliştirmek zorundayım. Bayağı işimi zorlaştırır yoksa. Yukarıya gank attığım falan. Bunları düşündüğümüz zaman eğer gank atacaksanız seviye dörtte, gank atmayı düşünmeyip full farmaya atarsanız da seviye altıda geliştirebilirsiniz. Ama genelde seviye dört beş arası gank atıldığı için bu tercih edilen bir şey değildir. Ben bunu keserim ama Ekko yok. Hmm. Kanka ben oraya giremem ama. Kanka üç seviyesin, ne yapıyorsun? Sal orayı.
Orayı salacağız mecbur. Hiçbir şansımız yok kazanmak gibi. Kazanmayı düşünemeyiz zaten orada. Ee, ben oraya gank denerim ama başarılı olabilir miyiz bilmiyorum. Ultim yok. Ultim gelmek üzere ama. Ultim geldi. Eşi çekse keserdim. Eşi çekse keserim. Hatta şu anda da kesebilirim. Güzel, eş gitti. Daha da devam etmemin anlamı yok zaten. Aha. üç yüz canı var aslında, öldü. Çok temiz bir ulti ama iki yüz golda değdi mi bence tartışmaya açık bir yer burası. Gerçi biraz da plaka söksem worth olurdu da hiç önemi yok. Base açacağım. İtem tamamlamam gerekiyor. Şöyle kararmayı sipariş şeklinde tamamlayalım. Sonra yanlışlıkla Draktharr alırım, sıkıntı çıkmasın. Hızlıca yedi seviye olmaya çalışmamız lazım aslına bakarsak. Çünkü jungle'da temel hasarı E verdiği için. Tamam. Şimdi şöyle vurursak. Tamam, Ekko çık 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 çık. Ben Ekko'nun canını görmedim. Üste dönüp can doldursun. Ekko'nun canını fark etseydim hiç girmezdim. Ama olsun, işin ucu Ekko'yu ölüme sürüklemeden fark edildi. Sorun yok o yüzden. Çok worth diyebiliriz burası için. Birazcık dürtmüş oldum sadece adamları. Güzel. Şimdi altı seviye oldum. Önemli olan sekiz seviye olmak aslında yedi seviyeden çok. Oraya geleceğim, kesti. Yani her seferinde bir seviye atlatıyorum, farkındayım ama genel hasar arttırmak için Q, anlık hasar arttırmak için E'yi yükseltmek daha mantıklı. Pyke sen ne yapıyorsun? Pyke neler yapıyorsun kankam? Az önceki oyuna bir Pyke geldi abi, anlatamam. Az önceki oyun mu? Ondan önceki oyun mu? Bir satıyorlar A D C Pire. Anlatamam. Onlar yüzünden maçı kaybettik. Yine Jungle Garen videosu çekmeye çalışıyordum. dokuz beş falan gitmiştim. Yani skorum kötü değil, iyi değil. Ama olsun. Şu an onu geçersek, hatta ben söylemeyi unuttum ama söyleyeyim. H F T ve sunucuma gelirseniz sevinirim. Yapılan bol bol etkinlik yapıyoruz ve yaptığımız etkinlikleri katıldığınız zaman hem ben daha çok mutlu olurum hem benimle oynadığınız için siz mutlu olabilirsiniz. Bu tarz şeyleri düşündüğümüz zaman herkes kârda. Aynı zamanda her gün üç kelime saklıyorum. Bir kelime saklıyorum. Bulan, pardon, bulan ilk üç kişiye de özel kostümler vermeyi düşünüyorum. Yani normal kostüm ama e, kanka çıkalım oradan. Normal kostüm ama bedavaya almış oluyorsunuz gibi. Hem kelimeleri bulması zor değil, böyle bir videoyu dikkatlice izlemeniz yeterli oluyor çoğu kelimeyi bulmak için. Bazen zorlayıcı kelimeler yapıyorum.
Yorum yok. Zaten o zorlayıcı kelimelerde size daha çok puan veriyorum. iki yüz puan gibi. Onlar da biraz daha dikkatinizi ölçü, ölçmüş oluyorum. Hem dikkat beceriniz falan gelişir. Sizin işinize gelir her türlü, merak etmeyin. En kötü dikkat becerinizi geliştirmiş olursunuz. Fena, hiç fena da olmaz açıkçası. Tamam. Şimdi ejderi alırsak ben direkt base'i koymayı düşünüyorum ama base koymadan bir eşe de bakabilirim. Ee, Pyke diyorum ki sen buna gel. Nasıl çaldın sen onu? Çalmanın cezası ölümdür. Hatta şöyle yardıma gidersek güzel double aldım. Yani benim double almam bence ejderi kaybetmemizden daha worth. Hatta şuradan triple'a gidebilirim. Tamam, Kayısı aldı, o da iki. Okey okey. Okey de okey. Normalde base atmam gerekiyor ama orman dönmek şu an bana daha worth hissettirdiği için orman dönmeyi tercih edeceğim şu anlık. E, niye pingliyorsun? Niye pingliyorsun kanka? Tamam, bunu alayım. Geleceğim oraya. Hmm. Direkt ekstek taklitçiye gidiyordum da neyse, yapacak bir şey yok olsun. Orman dönmeye devam. Yapılacak en iyi hareket. Şimdi birazcık kötü gibi gözüküyor olabilir. Bir ejder bir alamet kaybettik ama bundan sonrakilerde team fight olacağı için yüzde doksan beş ihtimalle falan. Tabi gelmezlerse yine ejder kaybederiz ama gelirlerse yüzde doksan beş doksan dokuz civarında ejderleri alırız. Üzerine baron da alabiliriz. Tabi o da dahil ihtimallere. Hop. Abi. Of. Kuleden çok hasar yedim. Yani genelde A P hasar almışım ama yine kuleden güzel vurdum. Vurdu. <clears throat> Ben o kadar iyi oynarım. Sonra bir feedlemeye başlarım. O da hiç iyi olmaz. Tamam, güzel. Kai'Sa, Kai'Sa ile Ekko güzel tutturuyor en azından. Güzel. Word, word. Güzel diyebiliriz bu işe. Ama onlar ölecek. yüzde doksan falan. Kai'Sa öldü, şimdi Ekko ölecek. Ekko'ya acilen gidiyorum ama.
Tamam ya, iyiler iyi. Hızlıca orman dönmeye devam ki. Geliyorum oraya. Tamam. Amumu'ya gidelim. Janna var. Amumu var. Burada olduğumu bilmiyor. Görüşü son anda ters tutturduğum için görmediler beni. Gerçi kullandığım terimler biraz garip kaçıyor. Ha bu arada okulun ilk günü bitti. Nasıl okulun nasıl okulun ilk günü? Fikirlerinizi alayım. Güzeldi bence. Bu arada yakında stok videolarımı harcayacağım. Şu anda ödev falan verilmedi okulun ilk gün diye ama yakında ödev verilmeye başlanır. Bu da bayağı stok video harcayacağım anlamına geliyor. Hop. <laughs> Direkt ult artı Q eşittir ölü. Pyke nasıl aldı o kill'i? Peki bir şey demeyeceğim peki. Güzel. Hmm. Darius'a geldim ama güzel, hayır. Hayır sağ olun. Ben buradan çıkmak istiyorum. Şöyle tüydüm ben. Hadi bay bay. Şu an ölmek bayağı salakça olur. Ben feedlemedim abi adama. Ben bir kere öldüm. O da Vladimir'e. Hadi alsın, bir şey demeyeceğim. Sonra sinir olur yine bana. Yani bence Pyke'ın kill alması daha çok feedlemek oluyor. Geliyorum oraya. Yo, gelmeyeceğim. Aldılar onu. Alamadınız mı? Ben aldınız diye ejder başladım ama sen öldün. yedi bir çok güzel. Ejder başlamaya gerek yok ya. Ya yemişim ejderini kanka. Ne gerek var ejdere, değil mi? Burada oyun bitiyor, sen hala ejder diyorsun yani. Çok ayıp. Tamam başladım, çatlama. O kadar ejder ejder diyorsun. Yardıma gelen sıfır ama.
Yardıma gelen sıfırsa ejdere başlayıp çaldırma ihtimalimiz falan var ya, biliyorsunuz yani bu durumları. Şimdi yüzde doksan ihtimalle o base attı ama. Hadi size görsel şöyle olsun diye bir ult patlar. Güzel. Ya base atmam lazım şimdi de ama. Adamlara gitmesem adamlar kızacak. Gerçi kızmasın da manası yok şu anda. Ben gideyim orman döneyim. Hiç olmazsa bir buçuk item falan bitirmiş olurum bir base'de. Yaklaşmayın oraya abi. Boşuna kill falan verirsiniz. Gerek yok. İtemlerim bitti benim üstelik. Ben şu an sadece daha da çok gold kasmaya bakıyorum. Şu an mesela bir tane daha item alabileceğim direkt. Güzel, hemen base'i koyalım. Ama siz orada şimdi boşuna saldırıyorsunuz abi. Öldüğünüzde jungle diff diyeceksiniz falan. Ben de sinir olacağım. Klasik orman dönmemi yapıyorum abi. Ne gerek var fight atmanıza? Bak öldü adam. Şimdi midi açalım. Midi açmakta fayda var. <clears throat> Tamam güzel. Oto atağın beş yüz yetmiş iki vuruyor abi. Yuh. Kesinlikle ama kesinlikle adamın kesmeden baron başlanmamalı. Peki okey, sorun yok. Tamam, Rabadon doğmuş adam da var. <clears throat> Hayır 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 hayır. Bir çarpıma var. İki amumu yok. Jungle main olabilirsin ama çarpım yok, çarpım. Üzerine amumu yaşıyor. Bir tane stun attı mı çalar o. Tek stun da çalabilecek bir şampiyon. Hayır. Hayır istemiyorum, hayır. Tek stun attı mı çalar o. Stun kesin adamı, kesin adamı. Nice. Hatta gelin şuradan bir Darius çıkartalım. Hadi. Kimse stunlayamıyor mu onu? Hop kaçtım. Orada direkt gelmeleri kötü oldu ama baktığımız zaman direkt bedavaya balon balon aldırdık. Baron değil. Nashor aldırdık bedavaya işini yerine. <clears throat> Şimdi benim bilmem çok saçma olacak ama setim bitme, bilmesi lazım, evet. Set bin. Set bin ona. Benim bilmem saçma olur çünkü. Güzel. Bir tane ulti atabilir miyim birisine?
Öldü o. Güzel. Kimsenin base atmasına gerek yok. Maç bitti sayılır. <clears throat> Senin bize vurman etki etmez ama bizim sana vurmamız bize koyar. Şöyle baktığımız zaman maç biter mi ya? Biter. Maç bitti. Şu an maç bitti gözünde baktığımız zaman. Hadi bitirin maçı. Ek Pyke vur. Pyke. Pyke. Neyse. Kai'Sa bitirdi maçı. Kai'Sa düşünmeden ulti at. Düşünmeden ulti at. Oy. Korkutuyorsunuz bazen var ya. Böyle minyonlar kalıyor. Pyke vurmuyor. Çok sinir bozucu bir maçtı neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.